Evet.
Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir programla karşınızdayız.
Yakın Çekim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hemen filmimize geçelim hızlıca.
Filmimiz Güzelliğin Portresi iki bin, evet, ilk Türk filmi.
Portresi Netflix'te yayınlanan bir film. iki bin on dokuz çekim. Şu anda da ciddi bir izlenme olduğu söyleniyor. Top onda.
Evet, Top on, Top, Top on.
Top onda mı? Top on. Top hadi bak.
Ee, şimdi e, Umur Turagay'ın yönettiği bir film. Korku, gizem, gerilim, dram e, alanları, kategorileri bunlar.
Bayağı bol karışık bir film.
Filmin konusundan çok kısa bahsedeyim. Ee, bir, hadi sen bahset.
Ben bahsedeyim mi? Arkadaşlar kahramanımız bir kadın. Bayan. Bu kadın babasıyla birlikte yaşadığı dönemde çok korkunç olaylara tanıklık ediyor. Babası tarafından işlenen olaylar var. Tabii doğal olarak oradan kaçıyor.
Tabii orası gizem. Orası ilk başta çok verilmiyor. Kadın bir şekilde, evet.
Verilmiyor, gizem. Kaçıyor oradan. Daha sonra babasının ölüm haberini alıyor.
Evet.
Bunun üzerine ailesiyle birlikte hem babayı, babayı gömüyorlar ve orada yaşamaya karar veriyorlar bu arada.
Eşi ve çocuğu var. Yaşamaya karar vermiyorlar. Ee, orada işlerini halledip aslında dönecekler. Almanya'dan geliyorlar. Tekrar Almanya'ya dönecek ama oraya yaşamaya başlıyorlar diye olaylar gelişiyor.
Ama orada yaşıyorlar tabii. O evde yaşıyorlar. Derken kadın tabii hayatıyla, geçmişiyle yüzleşmeye çalışıyor bu arada bu şey içinde ve olayları da çözmeye çalışıyor.
Evet.
Bir de polis karakterimiz var olayları çözmeye çalışan. Kendine dert etmiş. Bunlar arasında geçen bir olay.
Evet, adam, ha, babası nasıl öldü? İntihar mı yoksa cinayet mi? Bunu çözmeye çalışıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Evet. Peki e, başrol oyuncumuz Burçin Terzioğlu, kadın karakter.
Tabii.
E, Birkan Sokullu eşi rolünde, Serkan Keskin de polis rolünde, Feridun Düzağaç da ölen baba.
Serkan Keskin, Feridun Düzağaç var. Baba. Baba.
Evet. O zaman filmin olumlu ve olumsuz yönlerine geçelim.
Film nasıl filmdi? Yani şöyle çekim kalitesi, o fotoğraflama işi güzel. Yani o haz alıyorum ben o ekran şeyinden, görsellikten.
Evet. Evet. O kasvetli ortamı güzel vermişler.
Güzeldi. Tabii.
Bir korku filmi havasını biraz oluşturmuşlar.
Sürükleyici. O korku evini iyi yapmışlar, tasarlamışlar.
Evi iyi tasarlamışlar. O koridorları vesaire bayağı geniş alan gibi göstermiş.
Bodrumuna kadar ışıklar mışıklar falan. Tabii tabii.
Orası belki minnacık bir yer ama o kameralama çekimi onu güzel yapmışlar.
İyi yapmış, güzel yapmışlar gerçekten.
Evet.
Burada e, onun dışında
E, efektler dedik. Bir e, arada
çoğu spoiler'a girecek. Hani diyemiyorum şudur da yani onun dışında söyleyeceğim bu.
yok, şu an şu ana kadar girmedik spoiler'a. E, olumsuz yönlerinden biraz bahsedersek yine spoiler'a girmeden.
Yani genel olarak abi çok klişe şeyler kullanılmış.
Biraz klişeleri vardı.
E, anlar var. Onların hepsi böyle insana tanıdık geliyor bir yerlerden.
Onları öbürüne bahsedeceğiz. Evet.
Derleme olmuş.
Sahnelerde biraz bazı yerlerde kopukluklar var galiba.
Mantık hataları çok var.
Mantık hataları var bazı yerlerde.
Mantık hataları çok var.
Ee, bu polis karakterimizde biraz eleştireceğimiz şeyler var herhalde.
Tabii orada bayağı bir
Polis bir tek başına bir gidiyor, geliyor, bir şeyler yapıyor.
spoiler'a girince zaten değineceğiz ona.
Onlara da bayağı değineceğiz.
Bir de olay örgüsünde yine bir iki boşluk var. Onları da değineceğiz.
O zaman abi hızlıca buna benzer tavsiyelerini yap geçelim ya.
Ee, tabii. Şimdi tavsiye filmlerimiz e, iki bin yapımı What Lies Beneath. E, bu gizli gerçek olarak Türkçe'ye çevrildi. Harrison Ford, Michelle Pfeiffer oynuyor. Benzer filmler, benzer yapımlar. Bu tarzı sevenlere öneriyorum. Süresi biraz uzun sadece. Onun olumsuz yönü yüz otuz dakika. E, ikinci film The Machinist, e, Machinist, Christian Bale oynuyor. iki bin dört yapımı. E, tarz olarak farklı bir film fakat benzer şeyler bulacaksınız. İkisini de izleyen demek istediğimi anlayacak. O da önerdiğim bir film. Üçüncü olarak İspanyol e, Kolombiya yapımı La Cara Oculta iki bin on bir yapımı.
La Corta, Cacorta neydi?
De- Deportivo.
Caporta? Deportivo. La Coruña.
E, Gizli Oda bunun Türkçesi. Bu filmde yine o mekan olarak biraz benziyor. Bu da benim beğendiğim, önereceğim bir diğer filmdi deyip spoiler bölümüne geçelim.
Geçelim artık. Geçelim.
Evet.
Abi önce bir ev tasarımı çok Amerikanvari olmuş.
Ne diyebiliriz?
O bodrumları, tünelleri falan bilmem şeyler falan.
Ama o hava katmış. Şimdi bu eleştiri mi acaba? Yani şöyle az önce olumlu diye saydık onu.
Ben eleştiriyorum. Ya şunu eleştiriyorum. Abi
Koridoru büyük gösterdi dedik.
yok yok şimdi şeye geliyoruz artık. Ee, esinlenmişler şimdi onlara. Ya sunumu iyi yapmış.
Ya esinlenebilir sonuçta.
Sunumu iyi yapmış ama nereden almış dersen abi böyle dışarıdaki o dedim ya benzer şeyler çağrıştırıyor her an.
Ya o ondan ziyade ben şunu mesela adamın e, baltayı taşırken yeri sürütmesi.
Direkt hemen oradan o sahneyi ben her yerden hatta kaç tane filmde gördüm.
O sahne birçok yerde var. Yani belki orada şunu diyebilirler. Ya işte o çocuğu çocuğu panikletmek için, korkutmak için o sesi çıkarıyor falan diyebilirler ama ya birileri yapmış.
Bir duvara sarıyor, bir yere sürüyor. Onu da çok uzun tutmuşlar bir de o süreyi.
Yapılanı bir daha yapma. Ya yapılanı bir daha yapmamaya çalış.
Gereğinden. İkincisi baban seri katil.
Eleştirimiz o. Evet.
O eve gidip baban hemen vefat ettiğin ertesi günü abi yaşar mısın çok rahat bir şekilde? Sabahta kahvaltıya kalkıp çayını yudumlayıp.
Gitti kahvaltı, canım işe gidiyor musun falan. Normal hayatlarını oraya yerleştiler ki oraya geçici gelmişlerdi.
Tabii bir cinayet işlenmiş yani. O teyakkuz hali yok evde.
Cinayeti bırak. Biri ölmüş ya. Normal adam kalpten bile gitse dersin ki ya burada ölü var ben korkarım.
Tabii.
Normal insan bunu yapar. O o hissi çok veremediler.
Tabii.
Yani bizim burada ne işimiz var diyemediler. Bir işte şeyle açıklamaya çalıştılar. Ya otele gidelim ya paramız yetmeyecek ama her yerde ev var abi. Git bir şekilde ev kirala.
Var abi bizde de var. Kiralık evler gelsinler verelim yani.
Vallahi yani buradan da reklamı <laughs> yapmış olalım falan gibi.
Ters dubleks var arkadaşlar bu arada.
Alta böyle şey geçiyoruz, emlakçı şey.
Ee, kiralık daire.
<laughs>
<laughs> Sahibine temiz.
Ee, ondan sonra Özgür karakteri.
Özgür karakteri abi çok iyi bir eş.
Evet.
Şimdi Özgür karakterine vurgu yapacağız ama bir kısaca tanıtalım Özgür'ü. Özgür şimdi şöyle, filmde Vuslat diye bir kadın var. Baba, e, kızın babası tarafından öldürülmüş.
Evet.
Özgür de bunun çocuğu küçük.
Büyüyor, büyüyor, büyüyor. Gün geliyor bu kadınla evleniyor ve yıllarca evli kalmışlar. Aslında adamın amacı filmin sonunda ne? İntikam almakmış.
Evet.
Ama adam o kadar iyi ki, o kadar beyefendi, o kadar kadını düşünen.
Yani şunu dedirtiyor değil mi? Bir ayrılsalar abi velayet babaya verilsin ya falan.
Bu adam nasıl kötü olur ya?
Hani gerçek babası değil mi? Ona rağmen bu adama verilsin o kadar iyi.
E tabii. Tabii.
Çünkü annesi de deliriyor o arada gibi böyle.
E tabii tabii. Tabii abi. Şimdi onu siyahtan beyaz.
Yani bir anda bir sim, simsiyah bembeyaz abi böyle bir şey olmaz.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Peki
Polis. Nasıl polis?
polisin
Tek başına tek tabanca meseleyi dert etmiş abi.
tek tabanca geliyor.
Bazen sarhoş oluyor, evi basıyor. Geliyor kapıya vuruyor, ey millet.
Takıntılı. Sürüyorlar, tekrar geliyor. Çok şükür diyor, biri öldü diyor. <laughs> Gelelim burada olay çözelim. <laughs> Ondan sonra de- dediğin gibi içki içip basıyor.
Ya
Sanki böyle aşığının evine gelmiş, açın kapıyı.
yani böyle bir film bilmiyorum ya ben, karakter hatırlamıyorum ya filmlerde.
<laughs> Yani karakter pek hani çok hani biraz gerçek hayatla öz- tamam orada hayalet gerçek hayatla eş- eşleşmesin ama e tabii o mantıklı.
Kendi evi olur, eski karısı olur falan, hani eski karısının evi olur falan dersin ki yani şimdi.
E şimdi burada bir tane olayın şeyine gelmiş, o kadar dert etmiş falan. Hani bunlar pek gerçekçi gelmedi. Bir de polisin e, şöyle bir sahnesi var, ben ona çok takıldım.
Gelmedi evet.
Kadını sıkıştırıyor. Ya diyor söyle, senin bildiğin bir şey olmalı, bunu çözmeliyiz. Ondan sonra gidiyor kafede çeviriyor.
Tabii.
Bunu söylemeliyiz vesaire. Kadını bunaltıyor. Ondan sonra kadın imana geliyor, arıyor. Diyor ki ya ben şüphelendiğim bir şey var.
Temizlikçimden şüphelen, hizmetçiden şüpheleniyorum diyor.
Ha, hizmetçiden şüphelendim ki çok da makul bir şey yani.
Ha.
Hizmetçi olabilir, evde yaşayan insan. Ondan sonra ya ne vardı falan ya of falan hadi neyse bir gideyim diyor. Gidiyor. Ondan sonra bir dakika konuşuyor, çıkıyor. Değilmiş. Niye? Arkadaşıyla Sultanahmet'e gitmiş. Abi arkadaşı nerede? Bir de mahkeme mi bu?
Böyle bir sorgulama olur mu?
Mahkeme mi burası? Hani mahkemede der der ki ya bu suçu işlemiş olabilir ama bu suçlanamaz. Çünkü tanığı var.
Tabii.
E abi sen hemen ardın girdin, yargıyı verdin, önlem almadın.
Abi bir de şu var.
Hani o kadar da bir de peşindeydin. Ne ara soğudun bu işten?
Hayır. Evde kaç tane kişi var ki zaten şüpheleneceksin ya?
Ya bir de Almanya'dan gelen kızı. Ya Almanya'dan gelen kıza inanma. Hadi biz geç bu işleri. Öbürü diyor ki ya ben Sultanahmet, ha tamam doğru o zaman. Bitti. Yani orada şey yaptığın şüphe.
Abi Öz- Özgür'den şüphelenmedin.
He.
Kadından şüphelenmedin. Darıldın ona hatta. Sana bilgi vermiyor diye. E küçük kızdan da şüphelenmedin. E sen olayı nereden araştırıyorsun? Nasıl öğreneceksin? Sana burada ipucu vermiş. Demiş ki şu. Değil mi? Kadın sana bir ipucu vermiş.
Ki doğru da ipucu.
Girip çıkma <laughs> doğru da bir ipucu.
<laughs>
Girip çıkman da bir oluyor. Diyorsun ki arkadaşını aradı. Arkadaşı şahit.
Yani onlar gerçekçi değildi. Yani gerçek hayatta
Karşılığı yok böyle filmlerde, zaten saçma oluyor ondan sonra. Neyse başka geçelim abi.
ondan sonra bu
Bir şu bıçaklama olayı.
he.
Kadın en sonunda işi kendi görüyor. Kadına takmış ya, takibi almış hizmetçi abi.
Yani o kadar hayal gördü, etti. Ondan sonra hatta göm bıçakladılar, öldürdüler, gömdüler falan.
Tabii.
Ama değilmiş, kız ölmemiş. Hatta diyor seni öldürdük mü? Şey öldürmedim mi seni?
Hayır diyor. Neyle açıklıyor bunu? Şaka dükkanından bıçakla. Bak bak diyor, girmiyor.
E, bıçağı bastırdın abi, o bıçak orada nasıl saplandı? Elbiseyi deldi geçti kaldı.
E, saplandı, kan oldu. Kızın yüzü kan oldu. Hatta polis de gördü.
Tabii.
Hadi bu halüsinasyon etkisi altında, polis de içkinin etkisi altında mıydı?
E hadi gömdün, gömdün, hortumu nereye taktın?
Nasıl oldu ikisi de aynı şey gördü?
Senin dediğin, benim dediğim, bunlar hepsini toparla abi, saçma.
Ya bir de abi yani Davaro filminde bile açıklıyorlar hortum, hava nereden geliyor falan.
Tabii tabii.
Burada şey yok. Yani ona da bir açıklama yok. Hani
Çok kopuktu işte. Olay kopukluk dediğimiz arkadaşlar bu yani.
kopuktan ziyade açıklanmıyor.
Açıklanmıyor yani.
Mantıksız bağ kuramamışlar gibi falan.
Bağ kuramış.
Peki çocuğun küvetten gördüğü görüntü.
Yani o hızla çıktığında hadi diyelim ki kız bunu kurguladı. Korkutmak için çocuğu yaptı. Abi nasıl kayboldu? Banyoda nasıl kaybolur bir insan?
Ya değil mi? Hayalet yapabilir o iş.
Çünkü annesi de daha sonra banyoya geliyor. O kadın ortada nasıl kayboldu?
Yani o da yani hani şunu açıklayabiliyoruz.
Böyle uçuk bir sahneydi.
Diyoruz ki tamam, Nisan karakteri halüsinasyon görüyordu. E çocuk da mı görüyordu? Çocuk çocuk kafayı yiyordu ya.
Tabii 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 tabii.
Garibim. Yani
Bir de çocuğa sarmışlar, habire çocuğu korkutuyorlar. Lan kadından intikam alacaksan gidin adamı gibi intikamınızı alın.
çocuğu bir de öldürüyor. Korkmayla da kalmıyor.
<laughs> Vallahi ya.
Onu da, çünkü o da büyüyüp daha sonra onlardan intikam almasını böyle o kafayla düşünüyorsa.
Uçuk şeyler ya.
<laughs> Ee, onun dışında işkence edilen kadınlar.
Abi onlar kimdi ya? O kadar kadın işkence gördü. Bunlar ya hepsi öldürülmüş olacak.
Kaç tane kadın vardı? Hatta ikisini
Bunların hiç mi bir kişi takipçisi olmadı?
bir şeyi vardı. İkisini birlikte bağlamış böyle salıncak gibi bir şeyde duruyor.
Tabii tabii.
Bir sürü kadın.
Resimler gerçekçi olsun diye.
Dalaklar parçalanmış, yok kaburgalar kırılmış. Abi bu kadınlar niye gitmedi polise? Niye şikayet etmedi? Adam onları nasıl tuttu?
Tabii.
Nasıl buna ikna etti? Nasıl çıktı bu işin içinden? Çünkü birini öldürdü yanlışlıkla.
E tabii.
Güzelliğini vermedi deyip. Onu da böyle kırk takla attılar. Evine götürdüler, astılar. Bir şekilde ya işte intihar süsü falan filan. Değil mi?
Tabii.
Onu da geçtik. Ee, dövüş filmi olayı.
Dövüş filmi. Filmin arkadaşlar son on beş yirmi dakikası tamamen e, aklınıza gelebilecek en iyi dövüş filmleri neyse.
Filmin sonu. <laughs> O iki kadının dövüştüğü.
Onları böyle bir düşünün. İki kadın çok fena dövüşüyor. Bence Hollywood'da da iş yaparlar. Nereden öğrendiniz abi bu dövüşmeyi ya?
Değil mi böyle? Bir canın dişine takıyor, böyle bir dirseği takıyor falan filan.
Tabii. Tabii mükemmel böyle şeyler. O hareketler çok oturmuş ya.
Yani orada şey mi dedi acaba yönetmen? Ben buradan da belki o tarz filmlere şey yapayım. Burada bir alıştırma yapayım.
Yani adam şuna odaklanmış.
Yani
Abi biz hangi sahneyi çekiyoruz? Dövüş. Dövüşte en iyisini yapalım. Ya tamam da toplumun ruhuna uymuyor. Çünkü bir ev hali sonuçta. Bir kadın var. Ee, bayağı psikolojik olarak geriye düşmüş. Halüsinasyonlar görüyor. Ondan öyle mükemmel bir performans çıkarmasını beklememeliyiz.
tabii.
En azından hizmetçi kızdan da. Ama bunlar tamamen böyle dövüş ustaları gibi. <laughs> Yani Matrix vari olmuş. Çok saçma oldu.
Evet, o, o olmadı.
Evi yakıyor ondan sonra.
Bir de ha, evi yakması arkadan şey yapıyor.
Yani zaten resimler sergilendi gitti, tablolar. Değil mi? O adam orta almıştı.
Yok, aldı geri getirdi galiba.
Geri mi getirdi?
Küstü getirdi. Orayı da çok bir şey yapmamış. O da havada kaldı.
Çok küsegen bir film lan. Herkes birbirine küsüyordu. <laughs>
Bu portreyi yaktım meselesi var bir de mutfakta.
Şimdi iddia şu.
Sen ha.
Hizmetçi kız ne diyor? Ben diyor o arada kadın öldürmeye giderken anlatıyor. Klişe, o da bir klişe aslında filmlerde. Katil öldürmeden önce onu kıstırdığını zannediyorsa bütün gerçekleri haykırıyor orada. Size ne yaptım biliyor musun? Şunu yaptım, bunu yaptım der gibi gidiyor.
He.
Bizim hizmetçi de şimdi bizim başrolü öldürecek güya. Başlıyor anlatmaya. Her şeyi ben yaptım. Ben kurguladım kardeşimle falan. Ulan portreyi nasıl sildiniz? Yakılan bir portre vardı. Kadın onu söylüyor mutfakta.
He.
Geldi gördü ya portreyi. Kız diyor ki sen diyor bana demedin mi portreyi getir diye. Kadın şok geçiriyor. Yok demedim falan, dışarıya gidiyor. Özgür'e söylüyor. Özgür de tabii belalısı o arada bilmiyor bunu. Ben söylemedim, yaktım onu diyor. E hadi hayalet yoktu hani. Şimdi o portre nereden geldi? Yakılan portre.
Herhalde o çocuk Özgür ressam bir daha mı yaptı falan belki işte yani.
Ya abi geç onu ya. Şimdi her şey bir şey. Lan bu arada yönetmenleri, senaristleri de bizi, biz kurtarıyoruz ya.
Tabii bir de abi. Tabii kurtara kurtara gitmememiz lazım. Gerçi burada yine gömen de biziz ama abi malzeme vermesinler yani.
Yani malzeme vermesinler. Vermeyecek abi. Dikkat edecek onu.
Vermeyecek. Peki. E, puanlamamızı yapalım. Öyle de kapanışı yapalım.
Abi çok eleştirdik değil mi?
Çok eleştirdik.
Şimdi beşin altına düşmeyelim. Ben prensip olarak diyorum ki bir emek var. Çaba var. Bir de Türk sineması.
Yok gerekirse gerekirse düşeriz de. Sen hakkını ver ya, boş ver.
Ben hakkımı veriyorum abi. Benden altı buçuk çalışır.
Abi, ben de ben de beş buçuk diyeyim o kasvetli havayı güzel yarattıkları için.
Arkadaşlar. Daha iyisi yapılabilirmiş hani. Daha iyisi de korku filmlerinde en fazla yedi buçuk alır benden. Daha ötesi yok.
Ya korku filmleri de bu arada çok aman aman puanlar alamıyorlar. Yani korku filmi yapmak gerçekten zor.
Tabii.
O yüzden orta ayar.
Sonra bir de en uç filmleri izlemişiz. O kadar çok izlenmiş ki onlar. Artık yer, yerli bir yapımda o şey yakalanmayabiliyor. Çok özgün, orijinal bir şey.
Yani ortalama altı, biz yine insaflı davrandık bence.
İyi davranmışız.
İyi davrandık. altı ama e, tarzı sevenler için izlenebilir. Onu da söyleyelim.
Sürekli yine ben baştan sona izlenir diyorum.
Eleştiriler
Yani.
zaten şu an bu kısımda kalanlar muhtemelen izleyip geldi. O yüzden hani onlara da, onlar da başkaları önersin.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
İzlediğimizi, izlenebilir olduğunu söylediğimizi belirsinler.
O zaman kapatalım.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.